Merhaba, kahve ister misiniz?
Selma, işim var deyince önemli bir şey zannettim.
Önemli zaten. Bizimkilere yardım ediyorum.
Selma, sen mücevher tasarımcısısın. Kahve dağıttıracak başka birini bulamadılar mı?
Ben de zaten sizinle konuşmak istiyordum. Bana çok büyük bir şans verdiniz. Farkındayım, biliyorum. Teşekkür ederim. Ama ben sanırım artık bizimkilere yardım etmek istiyorum.
Selma, sen neyden vazgeçtiğinin farkında mısın? Hani kardeşin, geleceğin, düşünmem gerek dediğin şeyler.
Ben ne kadar güzel bir iş kaybettiğimin farkındayım. Ama çok da güzel bir aile kazandım.